Çalışanların maaşlarından yapılan kesintiler ve işveren katkılarıyla birlikte emekliliğinizde daha rahat bir yaşam için kurulduğu söylenen yeni bir sistem geliyor. Tamamlayıcı emeklilik sistemi. Son dönemlerde oldukça merak edilmeye başlandı. Sistemin avantajları kadar dikkat edilmesi gereken riskleri de var. Hazırsanız detaylıca inceliyoruz. Tamamlayıcı emeklilik sistemi, çalışanların maaşından yaklaşık yüzde üç kesinti ile oluşturulan uzun vadeli bir birikim sistemidir. Buradaki amaç S G K emeklilik gelirine ek olarak bir emeklilik geliri sağlamak ve tasarruf kültürünü desteklemektir. Sistem otomatik katılım ile zorunlu olacak. Bu durum çok fazla eleştirilmektedir. Çalışan katkısı olarak her ay maaştan yüzde üç oranında kesinti yapılacak. Bununla birlikte işverenler de sistem kapsamında çalışan fonlarına belirli oranlarda katkı sağlayacak. Devlet desteği kısmında ise birikimin yüzde otuzu kadar ek katkı planlanmaktadır. Henüz kesin olmamakla birlikte bazı kaynaklarda en az on yıl çıkış için beklemek gerektiği söylenmektedir. Erken çıkış sınırlı, birikim toplu para veya düzenli maaş olarak alınabilmektedir. Emeklilik yaşına ulaşıldığında ise sistem devreye giriyor. Sistemin avantajlarına gelecek olursak, ek emeklilik geliri sağlayarak mali güvenceyi artırıyor ve işveren ile devlet katkısı birikimi hızla büyümektedir. Otomatik ve zorunlu katılım sayesinde tasarruf alışkanlığı kazandırılacağı ifade ediliyor. Risklerine gelecek olursak, maaşlardan yapılan kesinti özellikle düşük gelirli çalışanlar için yük oluşturabilir. Halihazırda birçok kamu personeli sendikalara genellikle bir yevmiye tutarında ödemeler yapmaktayken yüzde üç kesinti ile gitgide zorlaşması bekleniyor. Fon getirisi piyasa riskine bağlı, yatırım riskleri mevcut. Sistemden çıkışın sınırlı olması esneklikten ödün anlamına gelmektedir. Sonuç olarak tamamlayıcı emeklilik sistemi emeklilik döneminde ek gelir sağlamak isteyenler için önemli bir fırsat gibi görünmekle birlikte maaştan yapılacak olan kesinti ve yatırım riskleri göz ardı edilmemeli. Sistemin hem avantajı hem de dezavantajları mevcut. Konu ile ilgili görüşlerinizi yorumlarda bekliyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bizleri takipte kalın.